Ejder Efendisi oynayan herkese selam arkadaşlar. Ben bugün sizlerle yepyeni bir seriye hoş geldiniz arkadaşlar. Serimizin adı Bilgi Kaynağı arkadaşlar. Ee, Bilgi Kaynağı diye bir seri başlatayım dedim. Hem de aklıma geldi. Ee, arkadaşlar bir de yeni bir konu, şimdi konu hakkında konuşacağım. Şeye başlamadan önce arkadaşlar bir aydır video gelmiyor. Belki bir ayda geçti. Tam bilmiyorum çünkü ben bir ara kanal değiştirdim. Başka kanal açtım. O kanalı kapattım. Geldim buna geri geldim. Ee, yani eski kanalımıza geri döndük. Adını da değiştirdim. İlk adını geri koydum. Ejder Efendisi oyunda. Yani ben Ejder Efendisi. Ee, şimdi arkadaşlar bugün sizlerle e, Minecraft'taki en büyük sorunlardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi e, sorunlarımız ne? Bazılarımız skin kullanmayı çok seviyor. Böyle havalı mavalı skinler indiriyor. Ama bunlar sadece bir yedi ve iki altında adlarını kullanarak yapabiliyorsunuz ve sevdiğiniz skinleri sadece şeyde bulabiliyorsunuz. M C Skin Seyars'ta adlarını alarak doğru çıkıyor. Ondan ben de bunun için bir çare buldum internette. Ee, gerekli olan program, ben skin indirmiştim. Yeni skinim olacak bu benim. Hemen açıyoruz. Açıl. Bilgisayar biraz yavaş çünkü yeni program indiriyorum bir tane. Ee, alttan spoiler veriyorum. Ee, neydi onun adı? Ee, Sony Vegas Pro on bir indiriyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü artık ondan belki render yapacağım. Bir de intro yapmaya çalışacağım ama yapamaz.
Zaten öyle bir dosya var. Tamam. Bekle, nerede? Tamam tamam. Şimdi silelim. Hı. Kaydet diyoruz ve bununla işimiz bitti artık. İsterseniz silersiniz. Ben kullanıyorum çünkü. Şimdi bunları da şöyle kenara koyalım. Bizim işimiz bununla şimdi. Steve yazıyor değil mi? Bilmeyenler için buraya e, X P'lerde burada çalıştır olur. E, Windows ve sekizlerde bu Windows sekizlerde burada olur. Windows sekiz kullanmadığımdan bilmiyorum. Şu biliyorum da tam bilmiyorum. Şurada bir yerde çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Oraya yazıyorsunuz. Yazacağınız şu. Yüzde app data yüzde yazıyorsunuz arkadaşlar. Enter'lıyorsunuz. Oradan Romain klasörüne tıklayıp buradan nokta minecraft bir nokta dokuz. Şimdi arkadaşlar göstereceğim. Optifine'de göstereceğim.
Küçük ekranda aç. Allah aşkına küçük ekranda aç. Aç. Görmedim ha. on yedi dakika olmuş. İyi ya. İşte olmazsa render hızlı sürüyor zaten. Şey de hızlı sürüyor. Bakacağız şimdi hmm, şeye. Sony Vegas Pro on bire. Pro, Pro. Aynı bak. Yeah. Fuck. İnşallah video devam ediyordur arkadaşlar. Ekran çekiyorum şu anda. Bir bakayım. Evet arkadaşlar devam ediyor. Ben hemen oyunu bir küçülteyim. Pardon. Böyle olduysa şimdi çek oyunculuğu. Buradan e, yaratıcı mod. İnşallah olmuştur arkadaşlar. Bu yine emin değilim çünkü H D M H D yazıyordu. Bak ne diyorum? Jeff T R Jeff V S Killer H D yazmışlar. T R V S falan. Ee, başka arkadaşlar yepyeni bir seriye başlayacağım arkadaşlar. Ben buradan spoilerını verdim zaten bir tanesini. Bir tanesini vermeyeceğim. Eski bir seri olsun. Sevilir. Yani izlenir. Zaten önemli olan izlenmek değil, oyuncunun nasıl oynadığıdır arkadaşlar. Zaten bir spoiler daha çaktık biz sayemizde. Spoiler'ı bu sefer bloğu gördüğünüz gibi olay filmi değişti. Sanki şey gibi, nasıl gerçekçi gibi bak. Ama aslında gerçek değil. Bu benim şeyim.
Ee, Lucky Block test etmiştim indirdim de ilk defa. O yani arkadaşlar. Şimdi o hiçbir değişiklik arkadaşlar. Ee, yani bakın Lucky Block patlatmış. Şöyle. Lucky Bow'du lan bu. Lucky Bow'du. Kalplerimiz var ve Creeper kaslayacağız. Oha kafaya bak. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha çok istiyorsanız ve alta patates yazanlara hepsine ne yazacağım biliyor musunuz? Gülücük koyacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha çok istiyorsanız zıplayan patates yazarak, şaka yaptım tabi. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha çok istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.